Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter dördü güncelleyeceğim arkadaşlar. Yani e, yaptığım yerler kaybolur diye çok korkuyorum ama şifre falan giremiyor, girilmiyor. Ondan uygulamayı güncelleyeceğim arkadaşlar. Ama güncelleme yok. Gelme bebek, gelme bebek. Buraya gel. Aa, bu kim? Bu kim? Bu kim? Oğlum bu kim? Galiba burada bir şey yapıyoruz. Oralara da geleceğiz inşallah. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. İndirdiğim yerden şey yapacağım. İnşallah silmemişimdir. Yes be, silmemişim arkadaşlar. Allah. Ha, hayır hayır, bu değil. Ha. Ya. Ne ama? Yarına bir aga be. Yarına bir bakalım yorumlara. Bir dakika, küfür olabilir. Tamam, küfür yok. Ses nereden geliyor demeyin, kaydırak değil, kayıyorum. Bizim evde kaydırak var. Yok ya. Oyunu sildik ya şey. Bunu siliyor, tekrardan yapmıştım ya onu. Kur diyeceğim bunu. Bunu oynayalım. Bakalım açılacak mı? Güncelleyemedik ama bunu oynadık. Abo. Atıyor aga, atıyor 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 atıyor. Oha! Üç kere indirmişim. Kurulmuş. Arayamıyorum. Hı? Mobizen. Oha. Lan bu.
Lan bu tablet nasıl yaşıyor? P'lere geldik. Ve YouTube. A C C buna lan. Dit, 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 dit. Belki bunun olur dedim. S. Vermiş ki. E doğru. Yeah. Allah. İndirilsin geliyorum. Arkadaşlar ne bulduğumu bakar mısınız? Hadi Duolingo'yu annemin telefonunda çok güzel ilerliyorum da. Duolingo aile planı kullanıyorum da. Lan bu ne? Uy. Bunu yeni gördüm. Şey öğretiyor galiba. Alfabeyi öğretiyor veya şey öğretiyor. Konuşma. Neyse. Kendi videomu izleyeyim dedim. Son durum böyle. Ben de bilgisayar oynuyorum, bekliyorum. Sesi sıfırladım. Küfür ediyor adamlar, o yüzden sıfırladım. Bekleyin geliyorum. Geldi.
İşte bu yüzden kedi için asla su yatağı almamalısın.
Yapay zekamım.
Bu adam kedilerinin bunu çok seveceğini düşünerek bir tane satın aldı. El pompasıyla havayla doldurduktan sonra içine su ekledi.
Oo.
Ancak kedisini yatağa koyduğunda kedi bundan hiç hoşlanmadı.
Bilerek açmadım lan.
Hatta hepsi anında yataktan atladı. Bunun üzerine yeni bir fikir buldu.
Yeni.
Su yatağının içine birkaç balık koydu.
İndirmek istiyor musunuz diyor.
Şaşırtıcı bir şekilde kediler bunu çok sevdi ve bütün gün üzerinde oynadılar.
Güncellemek istiyor musunuz diyor. Demiyor.
Ama o gece yaramaz kedilerden biri su yatağını ısırarak deldi. Sahibi uyandığında ıslak zeminde kaydı ve neredeyse olduğu yerde tekrar uyuyakalıyordu.
Ödüm koptu.
İşte bu yüzden kedin için asla su yatağı almamalısın.
Sandalyeyi kır la.
Bu adam kedilerinin bunu çok seveceğini düşünerek bir tane satın aldı. El pompasıyla havayla doldurduktan sonra içine su ekledi. Ancak kedisini yatağa koyduğunda kedi bundan hiç hoşlanmadı.
Ha?
Hatta hepsi anında yataktan atladı. Bunun üzerine yeni bir fikir buldu. Su yatağının içine birkaç balık koydu. Şaşırtıcı bir şekilde kediler bunu çok sevdi ve bütün gün üzerinde oynadılar.
Allah'ım yarabbim ya.
Ama o gece yaramaz kedilerden biri su yatağını ısırarak deldi. Sahibi uyandığında ıslak zeminde kaydı ve neredeyse uyuduğu yerde tekrar uyuyakalıyordu.
Belki oyunu bitince bilgisayardan da oynarız. Bilgisayarı şey yap. Bilgisayardan da yükleyelim.
İşte bu yüzden kedin için
Çiçek sepeti. Eğer birisi turistik bir bölgede fırçasını düşürürse hemen ona yardım edip fırçasını vermeyi düşünebilirsiniz.
İsterseniz bilgisayardan da oynayabilirim yani.
Ama bu bir tuzak. Çünkü fırçayı verdiğinizde para almadan ayakkabınızı temizlemek ister. Ama iş bittikten sonra sinirli şekilde yüksek bir ücret ister.
Oo.
Yapman gereken ilgilenme ve yavaşça yürümeye devam et. Eğer birisi turistik bir bölgede fırçasını düşürürse hemen
Bailarina cappuccina, tralalero, tralala, bombobini, cosini, brum brum, badapim, dá-me um quê, um grr, dá-me um quê, um grr, dá-me um quê, um grr, na festa do fim de se.
Oha.
Bailarina cappuccina, tralalero, tralala, bombobini, cosini, brum,
Ben bununla bildiğin oyunu de değiştiriyorlar.
um grr, dá-me um quê, na festa do fim de se.
Mobil. Easy.
Bailarina cappuccina, tralalero, tralala, bombobini, cosini, brum brum, badapim, dá-me um quê,
Ay ben ya. Bunu yüklesem daha güzeldi.
grr, na festa do fim de se. Bailarina cappuccina, tralalero, tralala, bombobini, cosini, brum brum, badapim, dá-me um quê,
Burayı bilenler biliyor. Benim geçemediğim bir yer var ya ora. Lan.
fim de se. Bailarina cappuccina, tralalero, tralala, bombobini, cosini, brum brum, badapim, dá-me um quê,
Lan. Sileceğim aga. Bır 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 badabim. Yeter ya. Bir dakika, tahmin ettiğim değildir. Yüklendi. Yüklendi, şey olmuyor. Kollar gözükmüyor. İnşallah tahmin ettiğim gıcıklık değildir. Oyunun yarısı yok la. Oyunun yarısı yok. Nasıl koşacağım ben? Oyun bozuk aga. Ben bunu sildim. Tamam, doğru, onu bulduk.
İsterseniz bilgisayardan şey yapalım. Ya da yok ya, boş verin. Ne yapalım yani, çok sıkılıyorum. Video çekmek de istiyorum. Kaç gündür tablet şarj sıfır diye video da atamıyorum. Belki ee, bunu yaptım da oynamak da istemiyorum. Çok zor çünkü. Bunu. Hangisini oynasam ya, çok kararsızım arkadaşlar. Roblox oynasam kanalımdan bir abone çıkacak. Hangisini yapsam belli değil. İhi. Nadir Park mı yazıyor da? Eski hesabım. O. İşe giderek işçiler giderek. Yok, istemiyorum. Benim tablet bozuk. Hakikaten tablet bozuk benim. üç ya. Oo, parladı. Kostüm mü? Ya. Ya Alpman. Al. Ne diyor oğlum bu? Arkadaşlar bir kulüp yapacağım. Ona lütfen gelin. Yani benim sınıfımdan bir arkadaşım bu kanala abone de, benim kanalıma abone. Onun adı Ömer. Bilenler biliyor. Ömer. Ömer. İzleyenler yoruma Ömer Kalp yazabilir mi? Vay. Bebeğe. Çıktım. Oo tamam, iki bin. Kulüp adı Mehmet Kile Y T var. Merhaba. Kede hediye. Açtım. Şimdi Bakın bu bizim kulübümüzün adı. Bakın bu. Ama oha Mehmet Yatı. Bakın bu. Bu kulübe gelin aga. Kupam bu. Bu kulübe gelin. Gelirseniz mutlu olurum. Bakın bu. İnşallah gelirsiniz yani. Gelmek çok zor oluyor. Bakın ettim. Kıdemli üye. Kendime istek attım. Ne haber la? Lan. Ne haber la? Ne haber? Kolay. Ne yazacağım hiç belli değil. Oh Allah şükür. Soy mu diyor? Neyse çıktım. Takılan bir tane çok eski hesabımı kapattırmıştım. Geri açmayı deneyeceğim. Supercell abimden destek. Supercell abim. Lan Supercell, pardon, ayarlar yerine şey ekliyorum ya. Dur. Pardon öyle. Hop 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 hop. Bir dakika abilerim diyeyim. Abimiz de Abo. Nereden bulagım lan? Bir dakika bakmam gerek. Lan hayır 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 hayır. Neyse çok geç. Bakacağım. Tabletimden yapayım o işlemi. <laughs> İnşallah çok fazla şey değildir. İyi. Oo, ne oldu lan az önce? Al onu al onu. Almazsan küfür ederim. Ne yapıyor bu gerizekalı? Sagol. Oha! <laughs> Ve mükemmel iğrenç bir kurtarış. At onu. Oh şükür şöyle vurdu. bir sıfır öndeyiz. Hop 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 hop. Hoppa. Al al al. Oo, aldım aldım aldım. Hoppala. Video çekiyorum. Hop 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 hop. Yeah. O işlemi şeyden yapacağım. Düşünsenize efsanevi çıkıp en sevdiğim karakter geliyormuş, çıkıyormuş bana. O işlemi bunu.
Hmm. Bakacağım. Bakıyorum şu an. Hoppa. Bir dakika. Evet geldi arkadaşlar. Ses salise de video başlıyoruz. Sonra bir iki saat bekledim. Annem telefon konuşması yaptı. Bekledim bekledim. İki kişiyle görüştü. Bir saat oldu. Ben de hemen kapatmasını istedim. Kapattı. Aa, ba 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 ba. L V T D L. Ya hay ya. Ay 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 ya. Karakter mi değiştirdi bu? Ya tank. Helal aldı. Ben bir tane gol attım. Hadi alırım. En güzel hareketimle oynayacağım. Öldüm. Ben Colette'im, haberiniz olsun. Bir de çok güzel bir kostümüm var. Gösterirsem göstereceğim de. Hadi aldık. Aldık aldık. Gol at, gol at, gol at ultiyle. Hop. Hoppa yendik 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 yendik. Nasıl? Dünya nasıl? Hayır lan. Tabii ya. R P lan, R P yapmak istemem. Onlar. Ne? Kapatılamaz.
Lan oyuncu kodunu unuttum ben ya. Bir dakika aratacağım. Brawl Stars'ta kapatılan hesabın oyuncu koduna nasıl bakılır?
Supercell Support Portal kaynağına göre, oyuncu kodunuzu oyun hesabınızın hem içinden hem de dışından bulabilirsiniz. Clash of Clans, Clash Royale ve Brawl Stars, oyun ekranınızın sol üst köşesindeki Profil düğmesine dokunun. Oyuncu kodunuzu profil simgenizin altında bulabilirsiniz.
Brawl Stars'ta nasıl hesa- kapatılan hesap nasıl geri açılır?
Supercell Support Portal kaynağına göre, kayıp hesabınız S C I D'ye bağlı değilse endişelenmeyin. Destek ekibimizle iletişime geçerek hesabınıza yeniden erişim kazanmanız mümkün olabilir. Bu işlem için size bir Supercell I D oluşturmamız gerekeceğinden kullanılabilir bir e-posta adresiniz olmalıdır.
Var ki. Bilgisayarımdaki e-posta.
Merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta eğer erişiminiz yoksa, e-postanızı unuttuysanız nasıl tekrar hesabınızı
iki bin yirmi dörtte çekilmiş fazla like'ları var.
Hep beraber bir yağmur duası okuyalım.
Aman aman. Hesapmış, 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 hesap. Hmm. Onu okuyup şey yapmamız gerekmiş. Lan. Hayır. Ya hay. Heh.
Merhaba yazıyordu. Bence öyle bir tuş yok ki. Bassın bakalım. Heh.
Hep beraber bir yağmur duası okuyalım çünkü bazı yerlerde gerçekten sular bitti.
Lan.
Evet, Türkiye'nin dört bir yanında önce Ankara'da şimdi.
Hayır, altı olmasın, altı. Uf ya, ne yapacağım ben şimdi? Neyse, kısa fazla başlarım.
Oğlum komşunun çocuğu matematikten doksan sekiz almış. Ne yapayım?
Hayır ya.
Ne demek ne yapayım? Hayır sen niye alamıyorsun? Anne. Sus lafımı kesme. Hayır sabahtan akşama kadar telefonla oynuyorsun. Bilgisayarla oynuyorsun. E ders niye çalışmıyorsun?
Ya.
Tamam bir beş bile.
Bakalım. Gitti hesap.
Tamam, bir beş bilemedin yirmi dakikaya çıkar. Nereye gidiyorsun ya sen? Sana ne lan, hesap mı soruyor? Yo, soru sorduk. Ben de geleyim. Hayır abi. E tamam. Benim cüzdanım nerede? Ercan. Efendim anne. Nereye gidiyorsun anneciğim? Ya arkadaşlar çağırdı, bir uğrayacağım öyle. Tamam, kardeşini de götür, ben canı sıkılıyor evde. Allah'ım yarabbim ya, kendi söyledi değil mi gelin? Yok hayır ya, çocuk.